Merhaba arkadaşlar, ben Firdes. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilginç bir çalışma yapacağız. Bunun için elimde böyle turşu bastırıcı dediğimiz turşu kavanozlarının üzerine bastırmak için kullandığımız bu plastik aletlerden çalışacağız. Bu aletlerle çalışacağız. Turşu yapmayacağız yani. Bunlar benim önceden vardı. Elimde turşu yapmak için almışım. Sizin de varsa eğer yapabilirsiniz. Yoksa da her yerde satılıyor bunlardan arkadaşlar. Alabilirsiniz. Çok da uygun fiyata. Şimdi bunları kullanacağız. Bir de ipim var arkadaşlar. Bunu da çok uygun fiyata aldım. Ucuzluk mağazalarından birinden aldım. Böyle bir zincirli ip, zincir şeklinde bir ip. 6 liraya aldım. Bir ip markası yok tabii. O öyle bir ipim var. Bir tane de kesme tahtam var. Bunları kesebilmek için arkadaşlar. Bir de bıçağım var bu şekilde diyormuşum. Farklı bir çalışma yapacağız. Makasım, tığım var bu arada. 2.2 milimetre tığım var. Çakmağım ve makasım da var. Hemen şimdi yapılışımıza geçebiliriz arkadaşlar. Öncelikle şimdi malzemelerimizi hazırlamamız gerekiyor. Bir tanesini alıyoruz malzemelerimizden. Şu şekilde şu kısmından kesiyoruz yavaş yavaş. Burası kesildi. Sonra buradan da keseceğim aynı şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi bu parçayı çıkarttık. Hepsini bu şekilde çıkartacağız. Şuradan da keseceğim. Şunu da keseceğim. Bana şu parça lazım çünkü arkadaşlar. Şu arayı da keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şu şekilde şu parçayı ve şu parçayı kestim. Hepsini aynı şekilde keseceğim şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu parçaları çıkarttım buradan. Şimdi diğer parçaları, şunları keserek çıkartacağım buradan. Bunu da kullanabilirsiniz tabii, daha büyük bir sap yapmak isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde halkamızı hazırladık. Oldukça sağlam, sert bir halka, çok yumuşak değil. İşimizi gayet güzel görecek bir halka. Şimdi ipimizi şu kadar bırakıyorum ben. Etrafını dolanacak kadar. Bana daha kolay geliyor dolanması o zaman. Herhangi bir yerden başlıyorum. Yine aynı yere batıp sık iğnemi yapıyorum.
Şimdi buraya 100 tane sık iğne dolduracağım arkadaşlar. 3, 6, 8 tane olmuş. 100 tane dolduracağım buraya. Evet arkadaşlar, 99 ve 100. Şimdi ipimin fazlasını geriye atıyorum. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum. İpi de alıyorum araya. Kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine geçiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir sonrakine bir daha yapıyorum. İpi de yürütmeye devam ediyorum. Şimdi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Baştaki zincirle 11 olacak. Bu duruyor. 3, 6, 10, 11 olmuş, fazla yapmışım. 3, 6, 9, 10 doğruymuş. 11 tane kenardakiyle beraber 11 tane olacak arkadaşlar. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2. Yandaki trabzana geçiyorum. Buraya batmıştım biraz önce. Bir sonrakine geçiyorum. Yine ikili trabzan 13 tane yapacağım bu sefer arkadaşlar. Şimdi 13 tane trabzanımı yaptım arkadaşlar. İkili trabzan. 1, 2 tane zincirimi çekiyorum. Yine 11 tane trabzan yapacağım. Baştaki gibi. Evet arkadaşlar, şimdi 11 tane trabzanımı yaptım. 11, 13, 11. Aralarda iki zincir var. Şimdi dönüş için 1, 2, 3 zincir yapıyorum. Bu ilk trabzan yerine geçiyor biliyorsunuz. Şimdi birinci değil ikinci trabzanın tepesine batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Yine yandakinin tepesine batıyorum.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kenardakiyle yine 11 oldu arkadaşlar. Şimdi bunlar 11 tane oldu. Bir tane de gözün içine batıyorum. 12. Yine iki zincir çekiyorum. Bir tane gözün içine batıyorum. 1, 2 de çekiyorum. Sonra diğer trabzanın tepesine batıyorum. Şimdi burada 13 tane vardı arkadaşlar. 13 tane yaptıktan sonra tekrar göstereceğim. Trabzanların tepesi 13 tane. Evet arkadaşlar, ortadaki trabzanların tepesine 13 tane trabzanımı yaptım. Şimdi yine göze batıyorum. Şimdi burada toplam 15 tane oluyor. 3, 6, 9, 12, 15. Yani bu ortası 2 tane artıyor. Bunlar birer tane artıyor. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın başına kadar geleceğim. Şimdi sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Son trabzanıma batıyorum. Sonra yine üzerine alıyorum. Bakın 3 zincir yapmıştım ya bu kıyıda. 3. zincirin ucuna batıyorum. Ve 2 de çekiyorum. 3, 6, 9, 12 tane oluyor onunla beraber. Daha sonra 1, 2, 3 zincir çekip tekrar dönüyorum. İlkine batmıyorum, ikincisine batıyorum. Şimdi yine her sıra burada ortaya geldiğimde arttıracağım. Dediğim gibi bunlar birer tane, bu iki tane, bu da birer tane. Bir tane artacak. Kenarlar bir, orta iki tane artacak. 18 sıra olana kadar 1, 2. 16 sıra daha çalışacağım bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 sıra bu şekilde çalıştık. Böyle bir görüntü elde ettik arkadaşlar. Tabii çok hoş bir şey olacak bundan sonrası. Şimdi artık düz gideceğiz. 1, 2, 3 zincirimi yaptım, döndüm. Birinciye değil ikinciye batıyorum. Ortaya kadar geleceğim arkadaşlar. Arttırma yerime kadar. Aynı geleceğim daha önceki gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi bu orta yere kadar geldik arttırma yerimize. Oraya batarak bir tane sık iğnemiz, ikili trabzanı yapıyoruz. Yine aynı yere batıp bir tane daha yapıyoruz. Zincir yapmıyoruz artık. Diğer tarafa da aynı şeyi yapacağım. Şimdi arttırmadan burada da arttırma yapmayacağım artık. Başa kadar gideceğim arkadaşlar bu şekilde. Aynı şeyi yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldiğimde de bir, iki tane yapıp devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu sıramızı geldik bu şekilde. Şimdi düz gideceğim artık. Hiç arttırma yapmayacağım. Hepsine birer kere batacağım. Bu şekilde birer birer batarak başa kadar geleceğim. Bir de geriye geleceğim. İki sıra bir, iki sıra daha dümdüz çalışacağım. Hiç arttırmayacağım. Hepsine bir, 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 bir batarak gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde 3 sırada düz gibi görünüyor şu arttırdığımızla. Bu şekilde yaparak bir parçamızı bitiriyoruz. Daha sonra aynısından bir parça daha yapıyoruz. Aynı şekilde. Şimdi bu iki parçayı birbirine ekleyeceğiz. Burası ters, bunun da tersi. Bu kısımlar düz, düzler dışarıda kalacak şekilde. İki parçamızı üst üste koyuyoruz. İlk baştaki zincire batıp çekiyorum. Daha sonra buradakine, pardon, şuradan batacağım. İpi alta getiriyorum. İlkini alıyorum. Buradan da alıyorum. İkisinden birden çıkartarak bağlıyorum. Yine aynı şekilde buradakini alıyorum. Buradaki ilmeğin tek tarafını alıyorum. Geçirerek yukarıya çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde dikeceğim bu kısmını.
Başa kadar bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi birleştirme işleminin son kısmına geliyorum. Son birleştirmelerimi de yapıyorum. Evet. Sona yaklaştım. Son birleştirmemi de yaptım. Bir zincir çekip kesiyorum buradan. Şimdi bunları aşağıya çekeceğim arkadaşlar. Bu taraf düzü tersine çekiyorum. Ve kesip yapıştıracağım buraya. Diğer parçayı da aynı şekilde yapacağım. Şimdi bu parçayı da çekeceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir çantamız oluştu. Bakın. Ama daha işimiz bitmedi. Hemen ipimi alıyorum tekrar. Başlama düğümü yapıyorum. Çantamın düz tarafından geliyorum. Şu kısma. Buradaki ilk sık iğne battığım yere batıyorum. Yani ilk trabzanı yaptığım yere batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi de arada tutuyorum. Bir sonraki trabzanın, ilk trabzanın olduğu yer. Şimdi sık iğneye batmıştım. İlk trabzanın olduğu yere batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. İkinci trabzanın olduğu yere batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Üçüncü trabzanın olduğu yere batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Dördüncü sıraya. Her sıraya birer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde diğer başa kadar geleceğim arkadaşlar şimdi. Şuraya kadar. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın son kısmına geliyorum.
En son baştaki sık iğneye de batarak bitiriyorum yine. Ve bir zincir çekip kesiyorum. Şimdi bu şekilde bakın arkadaşlar, toparladım ağız kısmını. Şimdi bu tarafını da aynı şekilde çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çantamızı tamamladık. Bakın oldukça büyük bir çanta. İçine iplerimizi koyabiliriz. Bu şekilde. Bakın. Bir de sarı ipim var. Onu da koyayım artık yanına. Evet, bu şekilde iplerimizi koyup el işi torbası, çantası olarak kullanabiliriz. Oldukça büyük bir çanta. Bu şekilde çocuklarımız için yapabiliriz. Bunu içine bu şekilde oyuncaklarını koyabilirler. Farklı şeyler mutfakta kullanabiliriz. Patates, soğan koyabiliriz içine. Farklı bir çanta modeli yaptım sizler için arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha uzun bir videosunu, yani daha geniş açılı bir videosunu da çekip arkaya koymak istiyorum. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.